Aşur bu, Pilli Aşur. Sofan Ahmet Ağa'nın oğlu. İstanbul'da büyük müteahhit olmuş diyorlar la.
Mumula.
Bu aşur bıçakçıların Remzi'nin oğlu oluyor değil mi?
Dombalakların Sabri'nin damadı diye biliyorum ben.
Oğlu mu ya? Aşur İstanbul'dan kız aldı ya.
He.
Dombalakların Sabri abinin damadı Lütfücük.
Tamam işte Recep dombalaklardan kız almış oluyor.
Remzi, Recep abi Hudaş Mehmet'in küçük kızını aldı bu aşurun güvey kardeşini.
Hodoş Mehmet'in küçük kızını ben aldım yalan. Sen hepten karıştırıyorsun dürrük.
Öyle. Şimdi bu bıçakçıların Faik harpte ölünce dul karısını Çapanların Yasin'le everiyorlar.
Tamam.
Bunun da üç uşağı oluyor. Birisi çiçekten ölüyor. Sağ kalanla da aşurun birisinin babası, birisi de Müfitçük. Müfitçük de bizden kız alıyor.
O öyle değil işte. Kağıt kalem yok mu? Ben sana çizeyim de anlatıvereyim.
Ne diyeceksin lan? Ne diyeceksin? Ana diyorsun ya Angut. Bu hırlının damatları kimlerden?
Ya başka köyden de o. Kızları Fatma'yla Hacer'i e, Çorpallı koyundan everdi. Bir de en küçük kızları var Şebnem. E, onu da senin oğlanla everdi o.
Yanlışın var Remzi. Şebnem benim gelinin adı değil.
Ee,
Benim gelinin adı Vecihe. Şebnem de Vecihe'nin eltisi oluyor. Çiziveyim mi? Fisçi Vedat Katı Kabakçı'nın Erasmun'un torunuymuş ha.
yok, onun kardeşi vardı Torlak Mustafa. Hatta senin büyük halan Hafize'yle evlendiydi.
Remzi sen yanlış biliyorsun.
Nasıl?
Bu Torlak Mustafa'nın ikinci karısı vardı ya. İfakat Nine. İfakat Nine'min kızı vardı Saime. Biz onunla kuzen torun oluyoruz.
O, o senin dediğine göre Pisçi Vedat ben oluyorsun o zaman. E, ben you know.
Hadi lan sen de.